Bir şampiyonda ustalaşmak istiyorsanız More Legends'da bunu başarabilirsiniz. Karakterini seçip onunla alakalı eşyaları, ürünleri ve rotasyonlarını öğrenebilirsiniz. Yaptığınız hataları ve genel olarak yapılan bütün hataları görerek maç hakkındaki bütün istatistiklerinizi kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Profesyonel bir seviyede oyuncu olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey linke tıklayıp kayıt olup maceraya başlamak. Morelegends. Daha fazlası. Birlikte Challenger Elo'da top lane'de Singed oynuyorum. Bu arada şu anda O B S'te kaydettiğim için alt tab yapabilirim. Yeni Fraps'tayken olmuyordu da buradan göstereyim ligleri size direkt. Ee, lolpit sitesinden bakıyorum. Diamond iki Hecarim, Diamond bir, Diamond bir, Diamond dört Master. Bizim takımda bu durumda. Şimdi yeni program kullanacağım için resim eklemeyi falan bilmiyorum pek. O yüzden bu şekilde gösterdim. Zaten hasarları da diğer türlü gösteririm. Rünleri de her zamanki rünlerim. Oyun içinden tekrar gösteririm size. Karşımda Hecarim var. Hecarim matchup'ını hiç yaşamadım açıkçası, doğru konuşmak gerekirse. Hani binden fazla Singed oyunum vardır belki. Ama Hecarim hiç karşıma gelmedi. Hatırladığım. Şuradan. Evet. Bu arada e, dün topluluktan yazı paylaştım. Twitch'ten alakalı. Onu da okuyabilirsiniz. Bir de e, Çağdaş'la girdim. Phoenix otuz beş kendisi tanıyorsunuzdur.
Evet benim, merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Proxy'ye geçeceğim de bir bakalım geçebileceğim mi, geçemeyecekmişim. E, toplulukta paylaştığım o Twitch yazısını bir okursanız güzel olur. Bir de onun yorumlarını okudum ben hepsini. E, bu saat konusunda biraz bir anlaşmazlık var. İşten gelenler vesaire oluyormuş. Bu videonun altına bir anket olarak bırakacağım. Saatleri hani en çok oy olan e, saate göre şekilleneceğim. Ona göre o ankete katılırsanız güzel olur. Yorumları sabitlerim onu. Bir de açıklamayı da koyarım zaten. Dum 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 dum. Ben de yedinci seviyem. Bu arada bilgisayar aldım şu üç haneli yerden fark ediliyordur o. Sonunda her şeyim çok yüksekte oynuyorum. Bu arada Twitch için kameram yok. Ben normal hani geçiştirmelik bir kamera alacağım. Sonra normal e, bir şeyler kazandığımda normal kamera alırım. O yüzden başlangıçtaki kamera birazcık dandik olabilir. Onu söyleyeyim de. Aslında flash'ı yok ama benim de flingim yok. Allah, farm kaybettim. Şimdi adam benden iki, er, erken iki olacak.
Tamam, güzel. Ignite'ımı kullanmama pek gerek var mıydı bilmiyorum ama riske de girmek istemedim Camille'ın atacağı hasarı bilmediğim için. O şey olmadığı için öldü. Flash'ı olmadığı için öldü. Bir de şu ilhamdan zaman büken karışımı almış. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama ilk başlangıçta bir anda bir can geldi adamın. Şu şekilde bir canı doldu. Şimdi şey baitleyeceğim onu. Tamam. <laughs> Hecarim proxy'sini de yaptığımıza göre hayat güzel artık. Bayağı iyi bir başlangıç oldu bu benim için. Ya Camille için de iyi bir başlangıç oldu bu arada. Ama manam yok. Ah tamam. Yok abi, gazımı bile açamıyorum. <laughs> Bu da bayağı istedim. Kindred sevdiğim bir jungle karşıda olması. Çünkü ultisinin içinden çıkarabiliyorum istediğim kişiyi. Hani öldürtebiliyorum direkt olarak. Bu arada orada base'imi bozmasaydım tatlı olabilirmiş. O benim hatam birazcık. Ama e, Camille yetti yani. Camille aldı onu. <laughs> Karım bayağı kötü durumda şu anda. Well played. Bir de şu yayınlar hakkında konuşayım birazcık. Ben şey olarak düşünüyorum. Spontane bir yayından ziyade hani her güne farklı bir, hani her günü farklı bir şey olarak, içerik olarak ayıracağım. Atıyorum pazartesi günü nasıl K D A kasıyorum yönelik ölmeden ranked oynama. Ee, ondan sonraki gün West'te solo queue. Ondan sonraki gün hero öğrenme günüm. Ondan sonraki gün T R Challenger Elo rank kasma falan filan o tarz. Zaten onları normal konuşuruz, ayarlarız bir şekilde. Şu anda ben iki ve bir atabilirim Ignite'ım geldiğinde ama Ninja Tabim olsa daha da güzel olurdu ya. Şunu alıp base atacağım. Sonra Ninja Tabi'sini alıp geleceğim. Ninja Tabisi mi? Ninja Tabi mi? Öyle bir şey. Tamam, şu anda bayağı iyi durumdayım.
iki v bir değil, üç v bir de atabilirim. Dakika beş gibi şu ninja tabi artı Karamür artı e, musibet iksirini alınca inanılmaz güçleniyorsunuz. Normal süresi dakika altı bu üç eşyanın ama dakika beş veya beşten önce alırsanız mükemmel oluyor. Şimdi büyük ihtimalle benim Rylai'm dakika on buçuk gibi falan bitecek. Ona da bir bakalım tutacak mı süresi. Senin durum nasıl Çağdaş?
Benim koridor rahat geçiyor ya.
<coughs> Ay bir anda sen öldün zannettim. Şu Kemal'ın simgesini Diana zannettim. Şimdi burada menzilli minyonları daha fazla olduğu için bu koridoru üstüme doğru ittirecek. Bunun farkındayım. Ve beş level olduğumda level avantajımı kullanıp. Şimdi mesela ona bilerek dalmıyorum. Geri çekiliyorum ki kendini güvende hissetsin. Mesela şu anda artık değil. beş level oldum. Ignite'ımı attım. Can çekemesin diye. E'sini yanlış kullandı. E skill'im dönünce keseceğim. <gasps> Allah. Aa, kesemedim ya. Kuleden hasar aldım. Ghost'unu unuttum. Tüh. Yanlış oynadım. Ghost
Ben ona bir selam vereyim mi adam?
kullandı spelllerini. Sen kestin sanki onu. Bakayım asist alacağım mı? Yok, almadım. Orada ölmemin sebebi E skill'imi direkt kullanamadım.
Aa, aslında koridor push değil mi?
Push'la gelmiş. Elim boş gitme. Bu ejder bize de lazım, karşıya da lazım. Bakalım kim alacak. Evet, orada ölmemin sebebi E skill'imi direkt kullanamadım. Başlangıçta hani adam mesafeyi açtı. Flinkleyemedim. Orada ben yanlış oynadım. Adamlık bir durum yoktu. Ondan direkt zaten cezamı kesti. Neyse altı level olduk bakalım. Aslında o da E'sini başta yanlış kullanmıştı. Direkt hasar için attı yani. İlk başta kaçmalıydı. Çünkü o, o hasarda benim önünde çıkacağım belliydi birazcık. Vel'Koz'un flash'ı var mı?
Yok.
Biraz ilerlesin. Şu farmı aldıktan sonra gireceğim. Geldim, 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 geldim. E atacağım. Tamam, güzel.
Eline sağlık.
YouTube.
Şimdi ultim gelmeden Hecarim'i kesemem bir v birde. Ama Camille var. O birazcık işime yarayabilir. Bunu mesela yaptığı yanlış. Şimdi de top'a doğru geldim, çok belli. Ultisi var, ultisi var. Oh. Hecarim top'ta çalışıyor bayağı ya. Yenilmez lan. Ignite attı bu arada. Kindred'ı gördün mü bir yerde Çağdaş?
Öyleydi.
Bir wave daha alabilir miyim ya? Çok mu riskli olur?
Şu an yeni ormana dönmüştür.
Oraya gelirsem bir şey yapamam ben. Çıkıyorum. Nami güzel kullandı bu arada. Hecarim yok.
Eğledim burayı ya.
Hecarim yok. Hecarim yok. Ghost'u da var. E'si de var. Camille öldü büyük ihtimalle. Bakalım Hecarim geliyor mu ona? Yok, gelmiyormuş, tamam.
Üst koridorda.
Güzel. Aslında bunu proxy'leyebiliriz Hecarim'e. Aa, ultisi yok bunun. Tamam, güzel. Ultisi olmadan o kadar yakında durması birazcık saçmaydı onun bu arada. Ve benim ghost basmam da saçmaydı. Tamam, ilk kuleyi açtık. Dediğim gibi on buçuk gibi bitti Riley. Ama sadece base atmam gerekiyordu da kuleyi açmak için atmadım. Kesemez miyiz onu? Neyse, alameti alalım.
Çarpı yok değil mi onun? Aa, varmış. Aa, oha çok vurdu. Ama kesti. Tamam, worth benim için. Sıkıntı değil. Shutdown verdim mi herhangi bir? Yok, vermedim. Normal birebir takas. Ama Camille'ın kill alması early game'de çok önemli. Ben zaten gold olarak bayağı üstünüm. Skorumun düzgün görünmesine gerek yok. Ee, ama Camille'ın erken aşamada jungle oynuyorsa kill alması gerekiyor. Yoksa düşüyor oyundan. Bundan dolayı yani ölmem worth'tü. Şimdi ben bota bir roam atabilirim. Singed'le ilk kuleyi aldığınızdan sonra koridordan çıkın. Geliyorum Çağdaş oralara.
Öleceğim muhtemelen ben burada ya.
Hmm.
Yok, kaçtım.
Ultin olsa yargılarmışım bu arada. Aha geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Sıçrası yok onun.
Bariyer bastı. Tamam. Ben Caitlyn'e gidiyorum. Yetişebilirim. Dive'larız.
Yanlış yeri tercih etti bu arada.
Ben aldım kuleyi size. Şimdi kayarken ben de onu açacağım.
Ultim dönmek üzere.
Tamam. <laughs>
Acı çekerek öldü.
Yorgun öldü abi. Güzel. Hecarim ne kadar geriye düştüğü halde çok fazla vurduğunu gördüm ben de. Sen diyordun Hecarim top güzel güzel güçlü diye. Harbiden bayağı güçlüymüş.
Aynen, şu an bir urgot bir Hecarim.
Ben de oynayayım. Hecarim bilgim var benim bu arada. Hecarim, Jarvan bunları daha önce çok oynadım jungle'da. O yüzden top lane'de de oynayabilirim. Benim şu an top lane'deki tek eksiğim normal A D şampiyonlar ve menzilsiz şampiyonlar oynamadığım için Singed'i saymayın. Singed'le zaten düz vuruşla farm almıyorsunuz genelde. Farmda sıkıntılarım var. Hem support main hem Singed main olarak dakika başı on farmı normal A D ve menzilsiz şampiyonlarda şu anda yapamıyorum. Ona birazcık çalışmam gerekiyor. Asıl amacım onu öğrenmek. Yani onun haricinde karakterleri oynarım. Onda bir sıkıntım olacağını düşünmüyorum. Şu anda Irelia, Vladimir, Shen. Bir de zaten Hecarim'le Jarvan'ı biliyorum. Tamam. Bu üç hero'yu trainleyeceğim. Onlardan sonra Jayce'e falan geçeceğim derken marklandım. Şu ultim gelmesi lazım. Kindred çok güçsüz şu anda. Direkt olarak onu keserim geldiğinde.
Ultisinin olmadığını biliyorum. Bu da bana yetişemez. Şimdi Çağdaş'a baitleyeceğim onu birazcık.
W'un dönüyor mu?
Yok, dönmedi. Gerek yokmuş. Bir daha aklından bile geçirme abi. Ne oldu, kim geliyor? Alametimiz nerede bizim? Nereye açtı onu?
Alametimi de kullanmıştı.
Hı. Vel'Koz bize doğru geliyor olabilir. Şu blues'unu alabilirsin istiyorsan sen adamın.
Aynen, ona gözümü kestirdim zaten.
Ben de burada nöbet tutayım. dörde on dokuz kazanıyormuşuz. Sen de bayağı motor etmişsin ya.
Ben bayağı öndeyim ya bu oyun.
Çağdaş'ın vurduğu eline yapışıyor abi şu anda. Allah, kafama şey çıktı. Ultim olsa girerdim oraya ya. Canı base atmamaları için birazcık şey yapıyorum. Tamam. Ne oldu öyle abi? Tamam, bayağı vurdum ona.
Benim için bir pozisyon olsaydı orada çok iyi olacaktı da.
Aynen. Flash attı mı Kindred benim arkamdan, gördün mü?
Attı diyebilirim. Yanlış görmediysem attı.
Bu arada karşıda jungle olarak Kindred varsa Morello eşyasını muhakkak öneriyorum. Hani Görkem'den sonra alın. Çünkü Kindred'ın ultisinden sonra bir yenileme veriyor. Ve o alanın içindeki herkese gaz bırakmanız gerekiyor. Yani ultisini açtığında sizin takımınız biraz daha üstün çıkıyor ultiden gazınız sayesinde.
Hecarim'i bu arada zor matchup'lara yazdım ben. Normalde benim karşımdaki birisi böyle başlangıçta üç iki sıfır üç başlayacak da beni kesecek, sonra o birazcık zordu. Ama Hecarim karakteri kesiyormuş. Yiyeceğim hasarı bilmediğim için ondan saçma trade'lere girdim hep. Ultim yok ama ghost'um var. Vel'Koz'un flash'ı yoktu değil mi? Döndü mü? Döndü mü ki?
Hatırlamıyorum.
beş saniye var ultimim. Red'i var burada adamın. Ben çıkıyorum. Potum yok. Bu arada Singed'de potunuz yoksa teamfight'a pek katılmayın. Ve canınız full değilse. Hani pot gerçekten çok önemli, o yüzden son eşyaya kadar satmıyorum. Hani şey olarak satıyorum sadece. Eşya komple bitecekse satıyorum. Atıyorum ruh gömleği bin iki yüzlük eşyası için değil de komple ruh gömleği için. Aa, çok az vurduk, kasamamış hiç. Her şeyim var benim. Çağdaş geldiğinde gireceğim ben direkt dive.
Mavim alıp geliyorum hemen. Ardından da oyunu bitiririz.
Okey. Dakika on sekiz on dokuz bu eş, üzerimdeki eşyalar için gayet iyi bir süre bu arada söyleyeyim. Hani çok önde değilim gibi duruyor ama aslında eşya olarak öndeyim baya. Kim var burada? Gel gel gel. No. Çok slow'ları var. Oo.
Dönsek mi ya? Benim, benim hiçbir şeyim yok.
Benim bir zorlayasım var da.
Baron alıp bitirelim bence.
Aynen öyle.
Dün bir oyun kaybettim. Onu da söyleyeyim size. Normalde dün video açacaktım. Ama bu kadar sinirlenemez bir insan. Ş-, yani biz alt takımız tam buradayız, tamam mı? Şu Nexus'un bir vuruşluk canı var. Sadece bir vuruşluk canı var. Ama bizim takım şımarıp şu çeşmeye şuraya öldüler abi. Ve oradan maçı döndürdü rakip takım. Yani bir gerildim, bir gerildim. Zaten moralim de bozuktu birazcık. Hevesim kaçtı tamamen. O yüzden o tiltliğimi sizinle paylaşmak istemedim. Bilmiyorum Hecarim jungle değilsin, denemezsin herhalde. Ne oluyor öyle? Ultim yok. Tamam geldim. Nasıl ya? Onu yememiştim ben bu arada. Tamam bitti oyun. Senin bir ölesin geldi sanki.
<laughs> Bu arada o adamı arkaya attığın için skoru alamadım.
Belki birinci olmuş olursun maçtan sonra, iyi bir K D'yle bitirdim baya.
Bakarım bir.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hasarları buraya koymayacağım. Şimdi göstereceğim. Ben normalde Fraps'la çektiğim için alt tab yapınca otomatik kayıt kapanıyordu. Şimdi O B S'e geçtim. Buradan göstereyim. Direkt olarak. Bakalım üç on Hecarim benden daha mı fazla vurmuş? üç on muydu? dört on üçmüş. Büyük ihtimalle daha fazla vurmuş da olabilir. Yok. Vurmamış. Neyse, ben de çok vurmamışım. Çağdaş yargıda attığı için. Aa, beni anırlamışlar. Evet, bu maç da böyleydi. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.